Bir beyaz eşya firmasında farklı fiyatlarda çamaşır makinesi satılmaktadır. Görselde bulunan ürünler en ucuz ve en pahalı olan çamaşır makineleridir. Bu mağazada hem çamaşır makinesi hem kurutma makinesi alındığında çamaşır makinelerinin fiyatına %20 indirim yapılmaktadır. Bu mağazadan bir tane çamaşır makinesi ve bir tane kurutma makinesi alan Zeynep Hanım'ın ödeyeceği tutar tutarı TL cinsinden gösteren eşitsizliği bulalım demiş. Şimdi eğer biz en pahalı olan çamaşır makinesini alacaksak eğer 6000 ve kurutma makinesi dahil olmak üzere 6000'in %20 indirimli halini alacağız. Bu da ne olur? Şöyle bunlar giderse 1200 TL indirim yapılacakmış. O halde 6000'den 1200 TL çıkarırsak 4800 kalır. Demek ki çamaşır makinesine 4800 TL ve kurutma makinesine de 4000 TL verecek. Toplam 8800 TL ödeme yapacak. Bu en fazla yapacağı tutar. En fazla. Peki en ucuz olan çamaşır makinesini alırsa ne olur? 3000 TL'lik makinenin %20 indirimli hali. Şöyle tekrar yaparsak 600 TL indirim yapılıyormuş. 600 TL indirim yapılmış hali 3000'den 600 çıkarırsak eğer 2400 TL olur. Kurutma makinesi de eklenirse 4000 TL. Toplam 6400 TL ödemiş olacak. Bu da ödeyeceği en az para. O halde bizim ödeyeceğimiz TL tutarını gösteren eşitsizlik x dersek bu ödeyeceğimiz paraya en az 6400 TL olacağı için x 6400'den büyük olacak ve en fazla 8800 olacağı için x 8800'den küçük olacak ve denklemimiz bu şekilde olacak. Genişliği görsel üzerinde verilen havuzun karşılıklı kenarlarından birbirlerine doğru aynı anda yüzmeye başlayan iki yüzücüden Yunus saniyede x dm yüzerken Ayşe saniyede 4 dm yüzebilmektedir. Yani Yunus her saniyede şöyle x, x, x azaltacağına göre Ayşe de her saniyede şöyle 4, 4, 4 doğru 4 olacak şekilde birbirlerine doğru yüzecekler ve bu her saniyede aralarındaki mesafe buradan x buradan 4 azalacağı için x artı 4 kadar azalacaktır. X artı 4 dm kadar her saniye için.
Buna göre bu kişiler 6 saniyeden daha kısa bir süre sonra karşılaştıklarına göre x'in DM cinsinden alabileceği değerleri gösteren eşitsizliği sayı doğrusunda gösterelim. Şimdi eğer bunlar 6 saniyeden daha kısa bir sürede 54 DM'ye ulaşıyorlarsa şöyle diyelim ki x artı 4 eğer 6 saniyede tam gelecek olsalardı bu direkt 54'e eşit olacaktı. Ama 6 saniyede olduğunda aslında 54'ü geçiyor. O halde şu şekilde bir grafik yapacağız. 6x artı 24 büyüktür 54. Bu da 6x büyüktür. Bunu buraya atarsam 30. X 5'ten büyüktür. Bunu sayı doğrusu üstünde göstermemizi istiyor. Şöyle bir sayı doğrusu çizecek olursam şurası 0 olsun. Şurası 1, 2, 3, 4, 5 olsun. 5 dahil olmayacak şekilde şöyle ve x 5'ten büyük olacak şekilde şöyle artı sonsuza doğru bir gidişat gösterecektir. Bir çaydanlığın tamamen doldurulduğunda kaç litre su aldığı görsel 1 üzerinde verilmiştir. Bu çaydanlıkta bulunan suyun tamamı eşit miktarda su alabilen bardaklara boşaltıldığında dolu bardak sayısı 10'dan fazla 12'den az olmaktadır. O halde eğer x tane bardağımız olsun dersek 12'den az 10'dan büyük olacakmış. Çaydanlıktaki su ocak üstünde kaynamaya başladıktan sonra her 10 dakikada çaydanlıktan görsel 2'deki kadar su buharlaşmaktadır. Her 10 dakikada 100 mililitre su buharlaşıyor. 1,2 litre, şöyle 1 litremiz 1000 mililitreye eşit olduğu için şu 1,2'ye 3 sıfır ekleyecek şekilde virgül kaydıracağız. Bir tane kaydırırsak buraya gelir. Sonra 2, 3. Demek ki aslında bu sayımız 1200 bölü x 12 ve 10 arasında bir denklemimiz varmış. Buna göre su kaynadıktan sonra yarım saat ocakta unutulan çaydanlıktaki su aynı bardaklara tam olarak doldurulduğunda en fazla kaç tane bardağın tam olarak dolu olacağını bulalım.
Şöyle, önce bu her 10 dakikada buharlaşıyormuş ve yarım saat ocakta unutuluyor. Su kaynadıktan yarım saat sonra ocaktan kaldırılıyormuş. Yarım saat demek 30 dakika demek. Bu da 3 tane 10 dakika olduğu için toplam 300 mililitre suyun buharlaştığı anlamına geliyor. Burada tam olarak doldurulduğunda en fazla kaç tane bardağın dolu olacağını bulalım demiş. Kaynamaya başladıktan sonra olduğunu söylemiş ama. Peki 1200'den 300 çıkarırsam eğer 900 mililitre suyum kalmıştır demek ki. Şu x'i ne şekilde bulabiliriz? Her tarafı eğer x ile çarparsam şöyle 10x derim. X'ten kurtulmak adına. Sonra her tarafı 2'ye bölerim. 2x, 200. 2'ye bölersem şurası 6x. Ah pardon, şurayı da 2'ye bölecektim. Şöyle 600. 900 mililitre. 600 mililitre eğer 5x ile 6x arasındaysa, yani 5 bardakla 6 bardak arasındaysa 9 mililitreyi bulmak için şöyle bir şey yapabilirim. 9 mililitre 606 300'dü. Bu ifadeyi tekrar 2'ye bölerim ve bulduğum ifadeyi bununla toplarım. O halde 2'ye bölersem 5 bölü 2'den şöyle 5 bölü 2 şeklinde değil de 2,5x şeklinde yazacağım. 300 büyüktür 6x'in yarısı 3x. Şimdi bu her iki denklemi toplarsam eğer 900 mililitreyi bulmuş olacağım. Şöyle 600 6x. Şöyle yaparsak şurası toplam 900 olacak. Şurası 9x olacak. Şurası da 7,5x olacak. En fazla kaç tane bardağı tam olarak dolduracağınız istiyor. En fazla burada biz 7,5 ile 9 arasındaki sayı 8 olduğu için 8 bardak doldurulacak diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.